Herkese selam. Miss Mutfağım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evinizi şöyle buram buram mandalina kokutacak bir tarifim var arkadaşlar. Hemen yapım aşamalarına başlayalım. 4-5 tane mandalinayı gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kasenin içinde posasıyla birlikte blenderla güzelce eziyorum. Ve hemen başka bir kaseye 3 yumurta, 1 su bardağı toz şekerini ekleyip yine mikserimle köpük köpük olana kadar güzelce karıştırıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekledikten sonra tekrar mikserimle karıştırıyorum. Hemen az önce blenderla karıştırmış olduğumuz mandalina da ekledikten sonra üzerine tam 3,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve artık mikser kullanmıyoruz. Burada çırpıcımla güzelce unu malzemeyle birlikte karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Harika oluyor ve mis gibi de şu an <laughs> mandalina kokuyor. Aynı tarifi portakalla da yapabilirsiniz. Tepsimi güzelce yağladım. İsterseniz margarinle de yağlayabilirsiniz. Ben fıs fıs yağ kullanıyorum. Gördüğünüz gibi harcımın 3'te 1'ini ayırdım arkadaşlar. Hemen şöyle ayırmış olduğum az olana şöyle bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ama isterseniz kahve de ekleyebilirsiniz. Onu da güzelce karıştırdım ve tepsimin üzerine böyle kaşık yardımıyla parça parça tamamen bitene kadar üzerine ekliyorum. Söylediğim gibi isterseniz kahveyle de yapabilirsiniz ama çocuklarım yemez diye ben kakao ile yaptım. Kahveyle de inanılmaz güzel ve lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptıktan sonra bir kürdan ya da spatula yardımıyla şöyle tepsinin dibine fazla değdirmeden güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında güzelce kabarana kadar pişiriyorum. Evet, fırına gönderiyoruz ve pişip hemen geliyoruz. Kekimiz çok güzel kabardı. Ilıdıktan sonra da üzerine oda sıcaklığındaki 1,5 su bardağı sütü de güzelce her tarafına döküyorum. Ve hemen anında üzerine de şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar Hindistan cevizi serpiştirdim. Şöyle elimle de güzelce düzledikten sonra hemen dilimleyelim. İnanın çok güzel oldu. Buram buram mandalina kokuyor. Dediğim gibi portakallı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kaydetmenizi istediğim, yapmanızı istediğim tariflerden bir tanesi. Kesinlikle çok beğeneceksiniz ve yaptıktan sonra da bana hak <laughs> vereceksiniz. Vazgeçemediğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Şöyle içini de görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki. Hele tadı mükemmel. Mükemmel ötesi oldu diyebilirim. Buraya kadar tarifimi dinlediyseniz, izlediyseniz arkadaşlar bu muhteşem ötesi harika keke artık nasıl övdüğümü görüyorsunuz arkadaşlar. Siz anlayın nasıl nefis bir lezzet olduğunu. Küçük bir beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi esirgemezseniz çok ama çok sevinirim. Evet, görüntüde de görüyorsunuz arkadaşlar. Daha fazla anlatmaya gerek yok. Başka tariflerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.